Laparoskopik cerrahi günümüzde oldukça yaygın kullanılan bir tekniktir. Özellikle kadın doğum bölümüyle ilgili neredeyse her açık ameliyata alternatif olarak kapalı ameliyat yapabiliyoruz. Yani laparoskopik cerrahi uygulayabiliyoruz. Özellikle kadın doğumda kullandığımız en sık operasyonlar miyom alma ameliyatları, yani miyomektomi, rahim alma ameliyatları, yumurtalık kistleri, dış gebelik veya karın içerisinde jinekolojik kaynaklı kanamalar. Aşağıdan yaptığımız rahim ve organ sarkmalarında da yardımcı metot olarak da laparoskopiyi kullanmaktayız. Özellikle kanser cerrahisinde nispeten daha seyrek kullanılıyor. Özellikle rahim kanseri veya rahim ağzı kanserinde kullanılırken yumurtalık kanserinde daha çok açık cerrahi tercih edilmektedir. Laparoskopi cerrahide genel olarak teknik olarak hastamız genel anestezi almaktadır ve karnına yaklaşık bir 3 litre kadar karbondioksit gazı uyguladıktan sonra bir kamerayla karın içerisine girip açık ameliyatta yaptığımız işlemlerin aynısını yapabilmekteyiz. Genellikle tecrübeli ellerde açık ameliyattaki ameliyat süresine yakın bir süresi söz konusudur. Tabii laparoskopik cerrahinin avantajları özellikle hastamızın kısa bir süre içerisinde normal yaşantısına dönmesi şeklinde söyleyebiliriz. Ameliyat sonrası kullanılan ağrı kesici miktarı, hastamızın bir an evvel ayağa kalkması ve genelde bir sıkıntı olmazsa ertesi gün evine taburcu etme veya taburcu olma şansı mevcuttur. Laparoskopik cerrahide tabii ki en önemli konulardan bir tanesi bunun tecrübeli bir merkezde yapılmasıdır. Çünkü prensip olarak bir ameliyat açık ameliyattaki yapılan tekniklerin aynı şekilde kapalı ameliyatta kullanılabilecek şekilde olması gerekiyor ki hastamız bundan fayda sağlasın. En önemli konulardan bir tanesi öncelikle bir uzman tarafından değerlendirilerek laparoskopi için hastamızın uygun olup olmadığı ve tabii ki bunun yanında da anestezi açısından da bir sıkıntı olmadığını değerlendirmesidir.